Batuhan Karadeniz bombayı patlattı. Trendyol Süper Lig'de ligin 6. haftasında Cimbom Fenerbahçe'ye konuk oldu. Galatasaray kaliteli ve etkili futbol oynadığı maçta farklı kazanmayı bildi. 6'da 6 yaparak en yakın rakibi Fenerbahçe'ye 5 puan fark atan Galatasaray zirvedeki yerini sağlamlaştırdı ve tüm rakiplerine gözdağı verdi. Batuhan Karadeniz Galatasaray'ın aldığı galibiyetle ilgili şunları söyledi. Fenerbahçe'nin kullandığı penaltı tarihin en rezil penaltısı. Buna nasıl penaltı denir aklım almıyor. Hakem penaltı vermese maç daha farklı bir yere giderdi. Osimhen sahada basmadık yer bırakmadı. Tebrik ediyorum. Galatasaray çok iyiydi. Hakkıyla kazandı. Tüm oyuncuları tebrik etmek lazım ifadelerini kullandı. Cimbom şimdiden Avrupa Ligi PAOK maçına odaklandı. 25 Eylül'deki bu maçla ilgili Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Galatasaray'dan sürpriz hamle. Yaz transfer sezonunda yaptığı takviyelerle önemli iz bırakan Galatasaray'da önümüzdeki transfer döneminin çalışmaları şimdiden başladı. Sağ bek mevkisi için dinamik bir oyuncuyu renklerine bağlamak isteyen Cimbom aradığı ismi Fransa'da buldu. İşte Galatasaray'ın radarına aldığı o yıldız futbolcu. Gelecek sezon için transfer planlamalarına şimdiden başlayan Galatasaray sağ bek mevkisi için takviye istiyor. Bu doğrultuda çalışmalara başlayan Cimbom Fransız ekibi Lyon'dan Saël Kumbedi'yi radarına aldı. Sarı Kırmızılı ekibin scoutlarının bir süredir takip ettiği 19 yaşındaki oyuncu teknik direktör Okan Buruk'a sunuldu. Buruk'un futbolcuyu beğendiği ve transferine onay verdiği öğrenildi. Cimbom'un genç futbolcu için temaslarını sıklaştıracağı gelen haberler arasında 9 milyon euro güncel değer biçilen Kumbedi'nin Lyon ile olan kontratı 2027 yılında sona erecek. Galatasaray'a kötü haber. UEFA Young Boys ile oynanan maçta kırmızı kart gören tecrübeli kaleci Fernando Muslera'ya tam 3 maç ceza verdi. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne veda ettiği maçta takım kaptanı Muslera Young Boys'un gol sonrası sevinen oyuncusu Virginius'a sinirlenip sert bir şekilde tekme atarak yere düşürmüştü. Bu hareketin ardından karşılaşmanın hakemi tereddütsüz bir şekilde Uruguaylı file bekçisine kırmızı kart göstermişti. UEFA olayın ardından yaptığı incelemeler sonucunda Muslera'ya 3 maç men cezası verme kararı aldı. Cezanın ardından 38 yaşındaki deneyimli kaleci Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'nde oynayacağı PAOK, Riga Skola ve Elfsborg maçlarında forma giyemeyecek. Galatasaray bu kritik maçlarda Muslera'nın yokluğunda kaleyi güvendiği kaleci Günay Güvenç'e teslim edecek. Bu karar Galatasaray'ın Avrupa'daki yolculuğunu olumsuz etkileyebilecek önemli bir gelişme olarak değerlendiriliyor.
Galatasaray'da rekor dönem sonu kârı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Divan Kurulu olan toplantısında yaptığı konuşmada yaklaşık 5,5 milyar liralık dönem sonu kârına ulaştık. Bu kâr Galatasaray tarihinde bir rekora da işaret ediyor dedi. Galatasaray Eylül ayı Divan Kurulu olan toplantısı Galatasaray Lisesi Tevfik Fikret Salonu'nda düzenlendi. Toplantıda konuşan Dursun Özbek mali tablolarla ilgili yaklaşık 5,5 milyar liralık dönem sonu karına ulaştık ve yaklaşık 200 milyon lira olan spor gelirlerinin 2 milyar liranın üzerine çıkması ve 17 milyon euro olan sponsorluk gelirlerinin de 60 milyon euroya çıkmasından dolayı bu kar oluşmuştur. Kur farkına rağmen bu rakamın önemli olduğunu düşünüyorum. Yaptığımız çalışmaların sonucunu almaktan dolayı çok mutluyuz. Her zaman Galatasaray'ın çıkarlarını koruyarak daha iyisini başaracağımıza inanıyorum, şeklinde konuştu. Yapılan transferlerden bahseden ve futbol takımına 6 yabancı bir de 19 yaşında genç futbolcu transfer ettiklerini hatırlatan İbrahim Hatipoğlu ise toplam harcamış olduğumuz bonservis bedeli 34,2 milyon euro, 4 yıla yayılmış ödemelerle. Bu yıl elde ettiğimiz giden oyuncular bonservis ve kira gelirleri toplamı 30 milyon 350 bin euro. Toplam harcamalarımızda kulübe oluşan yük 3 milyon 850 bin euro. Bu oyuncular için ödediğimiz sabit maaş ücretleri 50 milyon euro iken şu andaki takımımızın toplam maaş ücreti 45,9 milyon euro. 4 milyon euroya yakın maaşlarda tasarruf sağlanmıştır sözlerini kullandı. Galatasaray PAOK ile anlaştı. UEFA Avrupa Ligi'nin ilk maçında sahasında PAOK'u ağırlayacak olan temsilcimiz Galatasaray Yunan ekibiyle anlaşmaya vardı. İşte detaylar. Cimbom ilk maçında Yunanistan ekibi PAOK ile karşı karşıya gelecek. Mücadele öncesi Yunan ekibinden maçla ilgili açıklama geldi. PAOK kulübünün yetkilileri Galatasaray'dan 2000 bilet talep etti. Yunan basınında yer alan haberlere göre bilet görüşmeleri çok iyi bir atmosferde gerçekleştirilirken 2000 bilet konusunda prensip anlaşmasına varıldı. Yunan basınında yer alan haberde şu ifadelere yer verildi. Hem Türk polisinin hem de UEFA'nın Yunan taraftarların İstanbul'da bulunmasına olumlu bakmasıyla PAOK ve Galatasaray görüşmelere devam etti ve tüm göstergeler anlaşmanın sonuçlanacağı ve Razvan Lucescu'nun takımının 2000'den fazla taraftara sahip olacağı yönünde. Bunun ötesinde bir sonraki deplasman maçının Manchester United'a karşı olacağı ve PAOK taraftarlarının Old Trafford'da olabilmek için sabırsızlıkla bekledikleri bir maç olduğu düşünüldüğünde İstanbul'da hiçbir şey olmaması gerektiğini herkes anlayabilir. Çünkü aksi takdirde UEFA'dan bir ceza gelecektir. Galatasaray'da sıcak gelişme. Süper Lig'de sezona fırtına gibi giriş yapan Galatasaray ilk 5 maçını kazanarak zirveye yerleşti. Okan Buruk yönetimindeki takım her geçen hafta daha da form tutarken taraftarlarını mest ediyor.
Galatasaray'ın en yakın takipçisi Fenerbahçe ise 4 galibiyet ve 1 beraberlikle yarışa devam ediyor. Ancak sarı kırmızılı ekip 5'te 5 yaparak rakibine net bir mesaj vermiş durumda. Galatasaray'da oyuncuların morali yüksek, takımda uyum ise üst düzeyde. Özellikle futbolcularının iyi performansı sarı kırmızılı ekibi bir adım öne çıkarıyor. Ayrıca yeni transferlerin de katkısıyla Galatasaray ligde büyük bir ivme yakalamış durumda. Önümüzdeki günlerde oynanacak derbi öncesi Galatasaray'da işler yolunda. Taraftarlar takımlarının bu formuyla derbiden galip ayrılacaklarına inanıyor. Sarı Kırmızılılar ezeli rakibi Fenerbahçe'ye karşı alacakları bir galibiyetle zirvede yalnız kalmayı hedefliyor. Bu kritik mücadele öncesi Galatasaray'da yüzler gülüyor. Motivasyon ise tavan yapmış durumda. Nihat Kahveci bombayı patlattı. Trendyol Süper Lig'de ligin 5. hafta karşılaşmasında Galatasaray Gaziantep'i konuk etti. Cimbom çok rahat ve kaliteli oynadığı maçta 3-1 galip geldi. Galatasaray 5'te 5 yaparak başladığı ligde liderlik koltuğunu geri aldı. Nihat Kahveci Galatasaray'ın aldığı galibiyetle ilgili şunları söyledi. Galatasaray rahat kazandı. Özellikle ilk 26 dakika mükemmeldiler. Sonlara doğru antrenman yapar gibi oynadılar. Batshuayi maçın iyilerinden biriydi. Kağıt üzerinde Osimhen Icardi arkasında 3. forvet ama bugün 1. forvet gibiydi. Barış Alper Yılmaz da inanılmaz. Her maç skorboarda adını yazdırıyor. Üst üste 4 maçtır gol atıyor. Okan Hoca Yunus'ta ısrar etti. Bugün de Yunus'u kazandı Galatasaray. Antep geriden pas yaptı çıkamadı. Uzun attı çıkamadı. Bu da aradaki çok büyük kadro farkından dolayı oluyor ifadelerini kullandı. Galatasaray şimdiden bir sonraki maç olan 21 Eylül Cumartesi günü deplasmanda oynayacağı Fenerbahçe derbisine odaklandı. Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir.